Selam arkadaşlar. Bugün sizlere bir ekran kartından bahsedeceğim. Birazdan zaten 2K şu monitörümde Forza Horizon 5'i açacağım. Yine 2K çözünürlükte ve yüksek detaylarda. Onu birazcık oynayacağım. Bunu hangi ekran kartıyla sağlıyorum? Bu ekran kartının özellikleri nedir? Neden tercih ediyorum? Nerelerde kullanabilirsiniz vesaire, bunları konuşacağız. Çünkü bu ekran kartı diğer standart ekran kartlarından daha farklı. Özel kullanımlara hitap ediyor. Benim normalde biliyorsunuz bir test sistemim var. Aslında içinde daha güçlü bir ekran kartı var. Hatta daha da güçlü bir sistem. Mevcuttaki şu anda size göstereceğim sistem i7 3770 var. Yani işlemci olarak bundan bahsediyoruz ve bu da aşağı yukarı 13 senelik falan bir işlemci. Ben de ilk çıktığı dönemler zaten satın almıştım. İkinci el aldığım bir bilgisayar bu. O bilgisayarı bana bir oyun makinesi haline getiriyor. Tabii ki en son seviyelerde bir oyun bilgisayarından bahsetmiyoruz ama oyunları akıcı, güzel bir şekilde oynatıyor mu oynatıyor. Dediğim gibi bende daha üst seviye bir bilgisayar var ama işte bu bilgisayar gibi ufak değil. Hemen böyle araya bir yere sıkıştıramıyorum. Çocuk rahat bırakmıyor, onu oynayamıyorum, onunla kullanamıyorum. Ne yapıyorum? Kolinin altına saklıyorum. Ayda yılda bir çıkarabilirsem çıkarıyorum. Ama bu sistemi çocuk dürtmüyor. Benim için de güzel bir oyun sistemi haline geliyor. Özellikle de bu ekran kartıyla. Şimdi arkadaşlar içindeki kart 3050 6 GB'lık versiyonu. Zaten teknik özelliklerini sayacağız. Hani sayacağızdan kastım yazılı olarak veririm. Çok onlarla uğraşmaya gerek yok. Performansları vesaire her şeyi konuşacağız. Ama bunu özel kılan yanlar ufaklığı ve güç gereksinimi olmaması. Şimdi sözü çok uzatmadan birazcık oyun oynayalım, sonra konuşmaya devam edelim. Şimdi böyle arkalardan bir eleştiri geliyor kulağıma. O eleştiri de bana şunu söylüyor. Ya abi sen iyi güzel bu kartı takmışsın sisteme. Kartında 12-13 senelik bir işlemci var. 3770 var diyorsun. DDR3 RAM'lerin var. Ya biz bu kartın tam performansını nereden göreceğiz diyebilir. O da çok doğru bir eleştiridir. Tabii ki ben sizlere bu kartın tam performansını görebileceğiniz diğer sisteme de takıp ondan da testler yaptım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şu anda gördüğünüz üzere 2K çözünürlükte yüksek ayarlarda Forza Horizon 5'i oynuyoruz. Şu anda bizim olayımız aslında biraz şunla giriş yapmak. Eski bir bilgisayarda, yani ne diyorum, 12-13 senelik bir bilgisayarda neler yapabiliyor, yani neler katabiliyor, öncelikle bir onu görebilmek. Şu anda aşağı yukarı 84 derecede geziyor. Bununla ilgili de konuşacağız. Hem kartın yapısı hem soğutması vesaire ile ilgili. Orada da bazı bilgiler vereceğim size. 84-85 derecelerde işlemci de şu anda aşağı yukarı ona yakın. Hani bir tık altında ama ona yakın sıcaklıklarda geziyor. Ama gördüğünüz üzere şu anda dikey eşitleme falan açık değil. Hani siz belki FPS değerlerini görmüyorsunuz ama aşağı yukarı 80'li FPS değerlerinde şu an oynayabiliyorum oyunu. Bunu kare olarak sabitlesek 60'da çok rahatlıkla gördüğünüz gibi oynarsınız. Ben yine ekran kayıtları alıp onları da ekrana getireceğim tabii ki. Şu an belki kamera uzak olduğundan görmüyor olabilirsiniz ama en azından akıcılığı görürsünüz tabii ki.
Bu şekilde arkadaşlar rahat rahat bu oyunu oynayabiliyoruz. Birazdan farklı bir oyuna da geçeceğiz. Sadece bunu da bırakmayacağız. Normalde sadece 1080p'de duranlar da var. Çünkü monitör olarak 1080p tercih ediyorlar ve sadece oradan hani oyuna devam ediyorlar. Ama ben monitörümde 2K olunca 2K'dan sizlere gösteriyorum. Bununla birlikte ben aynı bilgisayarı, yani şu anda takılı olan bilgisayarı 4K televizyonuma da takıyorum. Orada da aynı şekilde oynuyorum. Şu anda mesela en düşük 60'lı karelere geldik. Dediğim gibi 60'a sabitleseniz çok rahatlıkla 2K yüksek ayarlarda 60 kareyi sabitlemiş bir şekilde oynarsınız. Birazdan bilgisayarı da göstereceğim ben size. İçinden hani bakacağız karta, konuşacağız vesaire. Öyle hava akımının muhteşem olduğu, içi böyle hani hava açısından çok geniş bir kasa değil. Zaten koyduğum yeri de göstereceğim. Koyduğum yerde öyle çok hava almasına müsait bir yer değil diyeyim. Bayağı tıkalı bir yerde. Kasanın kendisi de zaten öyle çok hava almaya müsait değil. SFF denilen Small Form Factor deniliyor daha doğrusu, işte açılımını söylersek. Küçük bir kasa yani. Zaten ben de küçük olması dolayısıyla kullanabiliyorum. Yoksa dediğim gibi çocuk rahat bırakmıyor. Sizler de bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu birinci kullanım. Bunun yanında ne yapılabiliyor? 2. egpu olarak kullanabilirsiniz. Birazdan bir egpu kartı üzerinden de göstereceğim. Bunların hepsinin oyunlar açısından da performans testleri açısından da değerleri ekrana gelecek zaten. Hani biraz sözü uzattığım kısımlar da o yüzden uzatıyorum. Hani detay göstereyim size, performans testlerini göstereyim istiyorum. Şu anda herhangi bir problem olmadan 60 karenin üzerinde oynuyoruz. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben tabii ki bu kartları falan test ederken, kullanırken hani yorumlara, internetteki yorumlara vesaire dikkat ediyorum. Hem satın alma sitelerindeki yorumlara hem forumlardaki yorumlara dikkat ediyorum. Bir tane arkadaş mesela satın alıp şey yazmıştı. Termal olarak ısındığı zaman performansı düşüyor falan, böyle 10 dakika oynadığımız zaman performansı düşüyor falan yazmıştı. Ben epey bir süre oynadım. Hani özellikle de zorladım. Öyle performans düşüşü anlamında bir şey hissetmedim. Belki arkadaşım bilgisayarın hava akışı benimkinden daha mı kötü bilemiyorum. Çünkü o konular etkili olacaktır. Şu anda 87 derecede mesela ekran kartı ve bunun üzerine çıktığında şu ana kadar görmedim. Çıkabilir tabii ki ama performans düşüşü anlamında bir şey görmüyorum. Yani bir anda böyle 30'lara 20'lere falan düştü. Herhangi bir şey görmüyorum. Hani sizler de zaten şu anda oynadığımı görüyorsunuz. Normal ev ortamında oynuyoruz yani. Kasanın yeri de dediğim gibi öyle çok geniş falan değil. Şimdi başka bir oyuna geçelim isterseniz. Sürekli bunu oynamayalım. Şimdi arkadaşlar yılların eskitemediği oyunumuz GTA 5'i açtım. 6 çıkana kadar yine idare edeceğiz. Yine 2K çözünürlükteyiz. Hemen oyunumuza geçelim. Birazcık oynayalım. Şu an 70'li FPS'lerdeyiz. Tabii ki hareketli sahnelerde bu biraz daha aşağı inecektir.
Şu oyunun verimini de neredeyse birçok oyundan alamıyoruz yani. Satanlar da birçok oyundan bundaki verimi alamıyorlardır. Gerçi güzel oyunları var. RDR2 vesaire güzel oyunlar var. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere 12-13 yıllık kasamızda güzel bir oyun performansı alıyoruz. Yine 60 FPS'lerin üzerindeyiz. Şu an 70'lerdeyiz. Burayı da hep şaşırıyorum ya. Herkes şaşırıyordur muhtemelen. Ben dediğim gibi daha güçlü bir kasada da testlerini yaptım. Onları da sizlere vereceğim. 14700K'lı bir sistemde. Bununla beraber egpu olarak da mini bilgisayarda tabii ki testlerini vesaire yaptım. Hepsinin değerleri ekrana gelecek. Karşılaştırmalı olarak tek tek vesaire. Hepsini görebileceksiniz. Şu anda da gördüğünüz gibi hep 60 karenin üzerindeyiz. Normalde benim bu monitörüm 75 Hz. Hani 75'te kullanmak daha mantıklı olur ama genel olarak insanlar 60'a alışık olduğundan hani 60, 120, 144 vesaire desek biz şu anda 60'ı hedef alsak kendimize 2K 60'da rahatlıkla oynarsınız diye düşünüyorum. Ben şu ana kadar 60 altına düştüğünü görmedim. Genellikle 75 civarında geziyor. 70-75 işte 80'leri görüyor. 60 altına inmiyor. Bu da 2K çözünürlükte bize gayet iyi bir performans sunuyor. Ve yakalandık. Neyse bu oyunumuzda görmüş olduk. Geçelim biraz da Doom'a bakalım. Şimdi Doom'u da açtık. Yine 2K çözünürlükteyiz. Şöyle göstereyim size. DLSS kapalı. Oyunumuza girelim. Burada da yine hedefimiz 60 kare üzeri. Görüldüğü üzere şu anda 90'ların altına henüz düşmedik. Epey de yoğun bir sahne. 85'i bir gördüm ama sonuçta 60'ın üzerindeyiz yani. Bir sıkıntı yok şu an. Buralarda tabii ki 120'leri falan görüyoruz ama biz yoğun karelerin olduğu sahneleri düşünmek zorundayız. Şimdi burada da bakalım geçebilecek miyiz? İyi oldu. Tamam, burayı da yaptık. Ne oluyor? Gidiyoruz. Şimdi şurayı bir çıkalım. Hem konuşup da hem oynamak zor. Oyuncuları anladım. Velhasıl arkadaşlar bu oyunda da bir sıkıntı çıkartmadan, yani bizi yarı yolda bırakmadan oyunumuzu oynatıyor. Bizim 12-13 senelik bilgisayarı aldı, bir oyun bilgisayarı yaptı. 2K çözünürlükte bunları yapıyor. Daha ne yapsın? Fiyatı da öyle astronomik bir fiyat değil. Zaten göreceksiniz. Ben videolarda pek fiyat söylemiyorum. Çünkü biliyorsunuz enflasyon yüksek olduğundan zırt pırt değişiyor. Şöyle şuraya gidelim. Buradan atlayalım. Bu bulmaca olayları ilk zamanlarda, bulmaca demeyelim de böyle akrobasi olayları ilk başta zor geliyordu ama biraz alıştık gibi.
Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere yine 60 karenin üzerindeyiz. Yani 80'lerin çok altına düşmüyor zaten de en yoğun karelerde bile 60'ın üzerinde kalıyoruz. Bu oyunumuzun da hakkını verdi. Şimdi şöyle yapalım, bilgisayarı bir sökeyim, onun üzerinden bu kartın neden özel bir kart olduğunu konuşalım. Şimdi dostlar, oyunları oynadığım kasa bu. Dediğim gibi SFF diyorlar bu kasalara. Artık daha inceleri falan da var da ben dediğim gibi 12-13 yıl önce aldığımdan o zamanlar bunlar meşhurdu. Zaten bir şirket bilgisayarıydı bu, şirkette kullanılıyordu. Uygun fiyata denk gelince epey de kelepir denk geldi. Avusturya'dan almıştım. Aldım, Türkiye'ye getirdim. Her işimi de bununla halledebiliyorum. Şu anda Mac'e falan da geçtim ama oyun oynarken bunu kullanıyorum. Şu an için bu ekran kartıyla güzel oldu. Diğer oyun sistemini dediğim gibi çocuktan dolayı çok çıkaramıyorum. Neyse, biz bunun şimdi bir içini açalım, hemen bakalım. Bu şekilde açıyoruz. Böyle açtık. Hemen üst kameraya geçelim. Şimdi arkadaşlar kasamızı açtık. Ekran kartımız burada. Full metal. Soğutması, üzerindeki koruması vesaire metal. Niye metal diyorum? Bakın benim önceki ekran kartım buraları plastikti. Ne oldu derseniz tabii ki zamanla ısındı, soğudu, ısındı, soğudu. Hep çatladı. Şu plastik kısmı attı. Ben de bu şekilde bir yama gibi bir şey yaptım. Böyle tutturdum. Böyle metal olunca tabii ki böyle şeyler başınıza gelmez. Bu güzel. İnceliğini görüyorsunuz. Benim şu kartım iki slotu kapatıyordu. Hatta bu fanlardan dolayı da üçüncüsüne taşıyordu. Ama burada tek slotta hallediyorsunuz. Diğer portlarınızı öldürmüyor. Öldürmemesinin bir avantajı aslında zamanında böyle bir kart bende olmuş olsaydı şuradaki portumu kullanırdım. Ne yaptım? Normal PCI kart aradım. Ethernet kartı aldım. Şurayı dediğim gibi kullanamayınca böyle bir şeye mecbur kaldım. Bakın arkadaşlar, bu kartı özel yapan yanlardan bir tanesi bu incelik ve ufaklık. İkinci özelliği ne derseniz güç tüketimi sadece PCI Express'ten gücünü alıyor. Bakın herhangi bir güç girişi vesaire yok. Zaten benim güç kaynağım 240 Watt. Hani nereye güç versin? Hani nereye gücü yetsin? Ve bunu şöyle düşünmeyin. 240 Watt ama bu 12-13 senelik bir güç kaynağı. Yani artık verimi de düşüyor. Burada 4 TB'lık bir hard diskim var. Mekanik hard disk. Şöyle bunu çıkartayım bir görün. Hava akışı da şöyle. Burada bir tane küçük fanım var. İçeriye hava veriyor. Bu kadar. Bu zaten işlemcinin soğutucusu. Güç kaynağının fanı var. Onun dışında bir fan yok. Burada şuradaki şeyi iptal ettim. DVD okuyucu vardı burada. Onu iptal ettim. Onun yerine kart okuyucu koydum bu tarafa. Şurada altta SSD'm var. Hemen şu alta yapışık. Zaten onların takması ile ilgili bir video da yapacağım. Belki ekrana da gelmiş olabilir. Hani yayınlanmış da olabilir. Burada altta SSD, kart okuyucu, mekanik hard diskim, 2-3 tane fanımız dedik. Ekran kartı, burada Ethernet'imiz, gigabit Ethernet kartımız var.
Şurada iki tane DDR3 RAM'imiz var. 8 8 16 GB'lık. 3770 dedik işlemcimiz, bu şekilde bir sistem. Dediğim gibi çok öyle hava akışı mükemmel vesaire bir sistem değil. Sizde daha iyi bir hava akışı sağlanırsa tabii ki ekran kartı daha serin çalışacaktır. Çünkü üzerinde öyle çift fan vesaire yok. Daha incelik ve daha sessizlik ön planda tutulmuş. Hani ses olarak da zaten herhangi bir ses duymuyorsunuz açıkçası. Bu kasada hiçbir şey duyulmuyor. Gördüğünüz gibi kasanın yan taraflarında vesaire de herhangi bir delik falan yok. Sadece havayı bu ön taraftan alıyor. Ben şu anda kısa braketi taktım. Yani şu arkaya takıyorsunuz ya metal. Onun kısa olanı takılı çünkü bu kasaya o oluyor. Ama siz isterseniz bunu normal kasalara da takabiliyorsunuz. Yanında bu da geliyor. İster normallerde kullanın, isterseniz de böyle kısalarda kullanın. HDMI portu ve display port var. O iki porttan, şurada zaten deliklerini de görürsünüz. O iki porttan dışarıya görüntü çıkışını alıyorsunuz. Şimdi ekran kartımızın birinci kullanımını böyle düşünebilirsiniz. Eski bir bilgisayarda, böyle ince bir bilgisayarda, güç kaynağı düşük bir bilgisayarda, böyle bir şeyde her türlü işinizi görecektir. Güzel bir oyun sistemi yapıyor. Ne dedik? 2K çözünürlükte 60 FPS'in üzerinde oyunlar oynatıyor size. Bunlar da size karşılık verdi. Peki ikinci kullanımı ne derseniz, isterseniz bir de egpu kısmına bakalım. Şimdi arkadaşlar ikinci kısımda nasıl kullanırsınız dedik. Mesela bir mini bilgisayarda egpu olarak ya da laptopunuz vardır, orada egpu olarak kullanabilirsiniz. Abi başka kart da kullanabilirim dediğinizi duyar gibiyim. Burada ne gibi bir avantaj sağlıyorsa isterseniz üst kameradan ona da bakalım. Şimdi arkadaşlar eski bilgisayarımız üzerinden konuştuk. Peki siz bunu egpu olarak kullanacaksanız orada ne gibi avantajlar size sağlıyor? Oradaki olay nedir onu konuşalım. Ben şuraya bir mini bilgisayar getirdim. Ama siz egpu kullanabildiğiniz, yani USB 4, Thunderbolt vesaire gibi portu olan bir işte laptop da düşünebilirsiniz. Farklı bir bilgisayar da düşünebilirsiniz. Genellikle mini bilgisayarlar daha yaygın olduğu için bu işler için. Ondan dolayı mini bilgisayarı getirdim ben buraya. Bunu da göstereceğim. Zaten USB 4 olan elimdeki tek cihaz buydu, biraz da mecbur kaldık. Her neyse arkadaşlar, bunu da nasıl kullanırsınız hemen ona bakalım. Şimdi mini bilgisayarımız burada arkadaşlar. USB 4 kablomuzu buna taktık. egpu kartımız burada. Karta ekran kartımızı takıyoruz. Bunun avantajı neydi? Hem ufaklığı hem inceliği hem de en önemlisi harici bir güce ihtiyacı yoktu. Yani bir power, güç kaynağı bir şey almamıza gerek yok. Gücü nasıl sağlayacağız? Techstorm şöyle bir şey yapmış bu egpu kartına. Bu şekilde gücü veriyorsunuz. Onu da şuradaki adaptörden sağlıyorsunuz. Bu kadar basit. Harici bir power yerine gücü bu şekilde verebiliyorsunuz. Zaten PCI Express'ten gücü aldığı için bu kart bu şekilde tam performansıyla çalışıyor. Zaten buradan verilen güç bunun gereksinimini karşıladığı için herhangi bir darboğaz vesaire bir şey de olmuyor. Tabii ki işlemciniz vesaire onlar bir şey yaparsa bilemem ama şu anda güç anlamında herhangi bir sıkıntı yok. Buradan da taktık USB 4 kablomuzu. Artık buradan açıp gücünü de verdiğiniz zaman sisteminiz hazır. Artık oyununuzu oynayabilirsiniz.
Peki abi bu çirkin duruyor, çıplak halde kullanmak istemiyorum derseniz o zaman da bir şey yapmışlar. O da şu. 3D yazıcıyla şöyle bir kutu yapmışlar. Normalde işte şöyle koyup vidalıyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Ben yine detayda göstereceğim. Şuradaki bracket'ı sökmeniz lazım. O yüzden şu anda takamıyorum. Onu söküp bunun içine de vidalıyorsunuz. Böyle kapalı bir kutu oluyor. Şöyle göstereyim size. Bu kapalı kutudan sadece şuradan şu güç girişi ve kabloyu çıkartmış oluyorsunuz. Böyle kapalı bir kutu tertemiz oluyor. Bir sürü zaten deliği var. Hava akımı konusunda da hiçbir sorun yaşamıyorsunuz ve çok da güzel oluyor arkadaşlar. Böyle bir şeyle de bunu destekleyebiliyorsunuz. İsterseniz de şunu takarak normal kasalarda vesairede kullanabilirsiniz ama daha bana cazip gelen yanı dediğim gibi bu tarz eski bilgisayarlarda, ince bilgisayarlarda, eGPU'larda kullanmak. Bakın şu anda herhangi bir güç kaynağına ihtiyaç duymadan işte modüler olur, modüler olmazsa zaten her yer kabloya gider. O güç kaynağından getireceksiniz kabloları falan, buna takacaksınız. Buna harici bir güç vesaire, yani bayağı bir kablo karmaşası olacak. Burada tek taraftan gücü vererek işlemi çözüyorsunuz. Ben yine bu cihazla ilgili yapılan testleri de ekrana getireceğim tabii ki. Aklınızda da bir soru işareti kalmasın. Sistemi bu şekilde de kurabilirsiniz. Az önce gösterdiğim gibi de kurabilirsiniz. Tam boyutlu bir bilgisayarda da kurabilirsiniz. Ben hepsini dediğim gibi testlerini çokça da söyledim ama ekrana getireceğim. Hepsini karşılaştırabileceksiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Yeston'un 3050 RTX 3050 grafik kartını konuştuk. Özel bir kart. Zaten çok fazla yerde böyle kartları bulamıyorsunuz. Ben size az önce bir tane kart göstermiştim. MSI'nin kartını. Bu 1050 Ti. Ben bunu var ya çok tesadüf bulmuştum. Vatan Bilgisayar'da bir tane kalmıştı. Bunu da alalı yıllar oldu vallahi. İşte 1050 Ti'nin çıkış zamanlarını falan düşünebilirsiniz. O zaman Taksim'de bir yerde çalışıyorum. Koştura koştura gidip Vatan'da tek kalmıştı, öyle almıştım yani. Bu da her yerde bulunan bir kart değil. Özel bir kart. Zaten bildiğim kadarıyla şu anda sadece Techstorm satıyor bunu. Ben de bu kartı görünce özellikle istedim. Dedim bir gönderin, bunu da görmek istiyorum, incelemek istiyorum. Çünkü bir benim kullandığım karttan epeyce gördüğünüz üzere ince ve performansını da merak ediyordum. Bu tarz ihtiyaçları olan, hani belki kullanıcıların diyelim, bilgisayar kullanıcıların %90'ı böyle şeylere ihtiyaç duymaz ama %10'u da ihtiyaç duyunca nasıl yaparım, nasıl ederim, nereden bulurum düşünmeye başlıyorlar. Onlara biraz yardımcı olmak istedim. Biraz popülist değil de ihtiyaca yönelik davrandık diyebiliriz. Ben performansından memnun kaldım. Söylediğim gibi bir arkadaş işte ısınmayla ilgili performans düşüyor vesaire yazmıştı. Ben testlerimde hiç onu yaşamadım. Kasayı da gösterdim. Öyle çok hava akışı iyi bir olan bir kasa değil. Belki o arkadaş farklı bir durumdan mı sorun yaşadı bilmiyorum. Araştırmak lazım. Testlerim sürüyor. Herhangi bir sorun yaşarsam da yine aşağıya not olarak onu da düşerim. Onun dışında zaten performans 3050 performansı. Hem 14700K olan sistemde onu hani gösterdim sizlere. Hem de bu diğer sistemlerde taktım gösterdim. O yüzden birazcık test verisi fazla. Onların içinde kaybolmayın diye hani sadeleştirilmiş bir şekilde vermeye çalışacağım. Ne kadar başarılı olurum bilemiyorum. Ama dediğim gibi hepsini vermeye çalışacağım.
Şeye de aklınız takılmasın. Hani malzeme yapısı vesaire böyle ismini pek duymadığımız bir marka diye düşünebilirsiniz. Ama Nvidia'nın kartı sonuçta. Malzeme yapısı, bu metalliği vesaire her şey son derece sorunsuz arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, şu şeyi sökmek isterseniz, yani şuradaki bracket'ı sökmek isterseniz buradaki metal muhafazayı da söküyorsunuz. Hani eğer alırsanız vesaire o da aklınızda olsun. O şekilde değişimini yapıyorsunuz. Ben çünkü çokça bir o bilgisayara, bir bu bilgisayara, bir egpu kartına falan taktığımdan onu epey bir söktüm taktım. Şu ana kadar da bir problem olmadı. Hani orası yalama oldu, burası bilmem ne oldu gibi bir durum yaşamadım. Soğutma performansı fena değil. Çünkü fanının boyutunu görüyorsunuz. Yani öyle 3 tane fan vesaire öyle bir şeyleri yok. Ama bu fan olayıyla hani kendini götürüyor diyelim. Kasadaki hava akışını da iyi tutarsanız bence çok daha iyi bir verim alabilirsiniz ama şu an için performansını stabil tutabiliyor. İlerleyen zamanlarda hani tozlanır eder vesaire o zaman bir düşüş olur mu? Onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bu test için geldiğinden iade edeceğim ama hani başka arkadaşlar alır, onların yorumları vesaire, yine ben onları takip etmeye çalışacağım. Oradan bir şey olursa onları da not olarak eklerim arkadaşlar. Ben bunları merak ediyorum. Hani incelemeye geliyor ya. Merak ettiğim ürünleri Techstorm'dan istiyorum. Ya diyorum şu ürünü gönderebilir misiniz falan. Onlar da hepsini gönderiyorlar sağ olsunlar hani benim istediklerimi. Öyle çok ilginç olmayan ürünleri istemiyorum açıkçası. Hani bir egpu kartı falan görüyorum. Benim merakımı uyandıracak şeyleri. Onları istiyorum. Onları inceliyorum. Fiyat performans ürünleri oluyor falan. Bu da çok dikkatimi çekmişti. Çok da güzel bir kartmış. Aşağıya linkini koyacağım. Eğer almak isterseniz, böyle bir karta ihtiyacınız varsa mutlaka değerlendirmelerinizin arasına alın. Zaten dediğim gibi çok da böyle kart bulamazsınız. Hani ekran kartı kolay. Yani zebil gibi her yerde dolu ama bu tarz bir kartı bulmak zor. Orada da bu karta gidebilirsiniz rahatlıkla. Aklınızda bir soru işareti kalmaz. Evet arkadaşlar, benim bugünlük sizlere Yeston'un RTX 3050 ile ilgili bahsedeceklerim bu kadar. Bu 6 GB'lık bir versiyon arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Ben gerçi teknik özellikleri yazılı olarak vereceğim ama onu merak edenler olabilir. Verdiği performansı falan da gördünüz. Aklınızda bir soru işareti kaldıysa da aşağıya yorumlara yazın. Onların cevabını vermeye de çalışırım. Evet arkadaşlar, daha fazla da uzatmayalım. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.